Kul de ki innema unzirukum bil vahyi, sizi uyardım vahiy ile, ancak de ki ancak sizi vahiy ile uyardım. Ve la yesma'u işitmez es-summu sağır, ed-duae duayı sağırlar işitmez. Sum kelimesi cemi olarak geliyor. Dolayısıyla sağır yerine sağırlar diyoruz. Tekili esam. İzâ mâ yunzarûn uyarıldıkları zaman, uyarıldıkları şeye ancak sağır olanlar işitmezler. Ve le in eğer, in şart edatı, l'de tekit edatı olarak geliyor. Vav da bağlaç. Ve le in messethum onlara dokunsa, nefhatun bir nefha, bir esinti, min azabi rabbike Rabbinin azabından bir esinti onlara dokunsa, leyekulünne hemen söylerler, ya veylena eyvah bize, inna kunna zalimin zalimlerden olduk, şüphesiz biz zalimlerden olduk derler. Ve neda'ul mevazinel kısta, neda'u koruz, kurarız anlamında, mevazin tartılar, ölçüler, el kısta hak, adil, adalet terazileri kurarız. Li yevmil kıyameti kıyamet günü için. Fela tuzlemu nefsun zulm olunmaz hiçbir nefs. Meçhul fiil tuzlemu, nefs de naibu faili oluyor. Müennes olduğu için yüzlem yerine tuzlem geldi. Hiçbir nefse zulmedilmez. Şeyen hiçbir şeyle. Ve in kâne miskâle habbetin olsa bile, miskâle habbetin bir tane ağırlığınca olsa bile, min hardalin bir hardal tanesi ağırlığınca olsa bile, eteyna biha onu getiririz. Ve kefa bina hasibin hesap görücüler olarak biz yeteriz.
Ve lekad ateyna, elbette vermiştik Musa, Musa'ya ve Harune ve Harun'a neyi vermiştik? El Furkane, Furkan'ı vermiştik. Ve ziyaen, ve ziya, aydınlatıcıyı, ışık ve zikran ve zikri, uyarıyı, hatırlatmayı ya da ziya olarak, zikir olarak Furkan'ı vermiştik. Lil muttakin, korunanlar için. Ellezine yahşevne rabbehum bil gaybi, gıyabında görmeden Rablerinden korkan kimseler. O muttakileri açıklıyor. O muttakiler için ki onlar kimdir? Ellezine yahşevne rabbehum, Rablerinden korkan kimselerdir. Nasıl? Bil gaybi. Gayben, gıyabında, onu görmeksizin. Ve hum, onlar mines saati, kıyamet saatinden muşfikun, sakınan kimselerdir, korkan kimselerdir. Kıyamet saati gelecek diye ona hazırlıklı olmaya çalışan kimselerdir. Ve hâzâ zikrun mübarekun. Bu da mübarek bir zikir, bir uyarı, bir kitaptır. Enzelnahu, onu indirdik. Yani indirdiğimiz mübarek bir zikirdir bu da. Efe entum lehu munkirun. Siz onu şimdi inkar mı edenlersiniz? Yani inkar mı ediyorsunuz? İf'al babından ismi fail müzekker cemi olarak gelmiş. Enkere yunkiru munkir ismi fail. Ve lekad ateyna İbrahim'e rüşdehu. İbrahim'e de rüştünü vermiştik. Yani doğru yolu göstermiştik. Min kablu, önceden İbrahim'e de doğru yolu göstermiştik. Onu da irşad etmiştik. Ve kunna bihi alimin. Onu da bilenlerden idik biz. İz gâle li ebihi, hani babasına demişti ve kavmihi, ve kavmine demişti. Ne demişti? Ma hâzihi ettemâthil. Bu nedir bu heykeller? Nedir? Elleti, ki onlar ki, o temasil ki, o heykeller ki entum leha akifun, siz onlara bağlanıyorsunuz, kulluk ediyorsunuz. Kulluk ettiğiniz, bağlandığınız bu heykeller nedir demişti İbrahim babasına ve kavmine. Galu, onlar da cevap vermişlerdi. Vecedna âbâena leha abidin. Biz babalarımızı ona kulluk edenler olarak bulduk.
Dediler. Gale, İbrahim de dedi ki lekad kuntum, elbette siz, entüm, siz ve abaukum ve babalarınız, atalarınız oldunuz, olmuşsunuzdur. Fi zalalin mübin. Şüphesiz siz oldunuz ve atalarınız, babalarınız oldu apaçık bir dalalette. Yani hiç kuşkusuz siz ve atalarınız apaçık bir sapıklık içerisinde bulunuyorsunuz dedi. Kim? İbrahim. Galu, onların cevabı dediler ki ecitena bil hakki, bize hakkı mı getirdin, em yoksa ente minel la'ibin, oynayanlardan mısın? Bizimle dalga mı geçiyorsun? Bizimle eğleniyor musun anlamında söylüyorlar. Gale, İbrahim dedi ki bel, hayır asla. Rabbukum, sizin Rabbiniz, Rabbus semavati vel ardı, göklerin ve yerin Rabbidir. Ellezî, ki o, fetarahunne, onları yaratmıştır. Yoktan var etmiştir. Ve ene, ve ben de ala zalikum, buna, işte buna mineşşahidin, şahitlik edenlerdenim. Bunu kesin olarak bilenlerdenim. Böyle olduğuna iman edenlerdenim demiş oluyor. Ve tallahi, Allah'a yemin olsun ki le ekidenne, elbette tuzak kuracağım. Esnamekum, sizin putlarınıza, ba'de en tuvellu, siz yüz çevirdikten sonra, yani uzaklaştıktan sonra, mudbirin, arkanızı dönüp arkasını dönenler olarak buradan uzaklaşınca siz, ben de ona, o putlarınıza tuzak kuracağım demişti.